Aç şu dükkanı da 2 dakika konuşalım. Bir seninle ilgili.
Buyurun, konuşalım.
İşler nasıl gidiyor? Memnun musun dükkandan? Kazancı iyi mi?
Bir senle işlerin ne alakası var anlamadım.
Yakında düğün varmış, öyle duydum. Baktım damat adayı karşıma gelmiyor. Ben kız babası olarak gidip durumunu sorayım dedim.
Kusura bakmayın, ben bir senin söylediğini bilmiyordum. Yani biz aramızda konuştuk ama pek olumlu bakmadı.
Sen yıllar önce yaptığın hatayı yapıyorsun. Gidiyorsun mezarlıkta yüzük takmaya çalışıyorsun parmağına. Ağaç kovuğundan çıkmadı ya bu kız. Yok mu bunun atası, babası, kardeşleri, çoluğu, çocuğu? Ha?
Ha, haklısınız. Ama ben Birsen evet dedikten sonra gelip konuşmayı düşünüyordum.
Mezarlıkta dam altında evet diyen kadın gördün mü ki bir sen evet desin? Hı?
Ben Birsen buluşmaya çekindiği için başka bir yer gelmedi aklıma.
Bizim ev var.
Aman efendim, estağfurullah.
Öyle demiyor. Makasla kafanı yararım. Adam gibi gel, iste diyor.
Gerçekten mi?
Seneler önce ne yaptım? Gel iste dedim. Şimdi ne yapıyorsun? Gel iste diyor. Ben tutarlı bir adamımdır. Tornistan yapan sensin. Aa, fikrim falan değişir diyorsan unutalım bu görüşmeyi. Bilsen İlker yine tüymüş gitmişler. Alışık nasıl olsa. Şoklamaz yani.
Efendim ben bütün bunları hesap ederek döndüm mahalleye. Geçmişte duygularımın arkasında duramadım. Belki şimdi telafi ederim diye düşünüyorum.
İyi, iyi. Anladım. Evlenmek istiyorsun yani bir senle. Kararlısın.
Yani sizin için de uygunsa ben hazırım.
Madem öyle bu konuşma aramızda kalsın. Bir sen duymasın benim çağırdığımı. Yoksa bir kıymeti kalmaz istemenin.
Haklısınız.
Akşam delikanlı gibi al çiçeğini çikolatanı gel. Bekliyorum.
Haydi bakalım.